Yeryüzünde Müslümanlara karşı en çok kin besleyenler, en çok nefret besleyenler Yahudilerdir. Siz bakmayın sosyal ağlarda o mutluluk pozlarına, o mutluluk mesajlarına, dostluk mesajlarına. Kardeşlerim, Yahudiler hiçbir zaman Müslümanları sevmemiştir, sevmezler. O Yahudiler hiçbir peygambere iman etmemişler, iman etmezler. Neredeyse peygamberleri öldürmeye kalkışmışlar. Bazılarını öldürmüşler, bazılarını dövmüşler. Yahudiler ezelden beridir Müslüman düşmanlığı besliyorlar. Kardeşlerim, siz sağda solda sosyal ağlarda bazı yazışmalar, bazı fotoğraf kareleri görmüşsünüz. İşte iyilik yapan Yahudi, güzel ticaret yapan Yahudi, Yahudi şöyle, Yahudi böyle. Kardeşlerim, bunlar tamamıyla onların karalaması, propagandası. Biz sağa sola inanmayız, yalnız Kur'an-ı Kerim'in ta kendisine inanırız. Kur'an'dan başkasına inanmayız. Kur'an bize Yahudiler hakkında, kim oldukları hakkında, Müslümanlara karşı nasıl oldukları hakkında açık bir beyanat sunmuş. Biz Kur'an'a mı inanalım yoksa sağda solda gördüğümüz fotoğraflara, mesajlara mı inanalım? Allah bizler hakkında, Allah bizlere Yahudiler hakkında açık bir bilgi sunmuş. Kardeşlerim, olayımıza ışık tutmak için Hazreti Ali radıyallahu anh'ın şu hadisesini anlatmak istiyorum. Hazreti Ali radıyallahu anh men Medine sokaklarında yürürken her daim yaşlı bir Yahudi beni takip ediyor. Ben yürüyorum, o da ardımdan yürüyor. Tabii ki kendisi yaşlı olduğundan dolayı ona hürmet ediyorum ve susuyorum, hiçbir şey söylemiyorum. Ama bununla beraber acaba bu Yahudi niye sürekli benim peşimde, niye beni takip ediyor diye kendime düşünmekten de alıkoyamıyorum. Gel zaman git zaman ta ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurundayken Maide suresi seksen ikinci ayet ininceye kadar. Allahu Teala ayet-i kerimede şöyle buyuruyor: Estağfirullah, لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذ۪ينَ اَشْرَكُوا. İnsanlar arasında Müslümanlara, müminlere karşı en çok düşmanlık besleyenler, en çok nefret edenler, en çok kin besleyenleri Yahudi ve müşrikleri olarak bulursun.
İnsanlar arasında, insan ırkının arasında Müslümanlara karşı en çok düşmanlık besleyenler, en çok kin besleyenler, nefret besleyenler Yahudiler ve müşrikler olarak bulursun. Bu ayet nazil olduktan sonra anladım ki o Yahudinin niyeti farklı. Tabii ki ben gene yürüyorum, Yahudi gene her zamanki gibi ardı sıraca peşimden geliyor. Sonra bir köşeye saklandım. Tam Yahudi gelmişken o yaşlı Yahudinin yakasına yapıştım. Ey Yahudi, günlerden beridir beni takip ediyorsun. Niçin beni takip ediyorsun? Niçin peşimden geliyorsun? Yahudi Hazreti Ali radıyallahu anh'a şöyle bir cevap verdi. Ey Ali, sen güçlü, kuvvetli, genç bir adamsın. İlim sahibi bir adamsın. Sana olan hürmetimden dolayı arkandan geliyorum. Arkandan yürüyorum. Öyle deyince Hazreti Ali radıyallahu anh yakasından tuttu ve sarstı. Ey alçak Yahudi, ey yalancı dedi. Sen mi doğruyu söylüyorsun yoksa Allahu Teala mı doğru söylüyor? Sonra ona Maide suresi seksen ikinci ayet, nazil olan ayeti söyledi. İnsanlar arasında düşmanlık olarak, kin olarak, nefret olarak en çok Yahudileri bulursun. Bu ayeti duyduktan sonra Allah daha doğru söylüyor. Ey Ali dedi. Peki niçin dedi beni takip ediyorsun Hazreti Ali Yahudi'ye? Yahudinin cevabı manidar. Bakın işte kardeşlerim ne kadar açık ve net. Yahudi Hazreti Ali radıyallahu anh'a şöyle söyledi. Ey Ali, sen güçlü, kuvvetli bir adamsın. Bugün İslamiyet hakim. Biz ise zayıf bir durumdayız. Ama size olan kinim ve garazımız var. Biz Yahudilerin size karşı olan kin ve nefreti var. Sana karşı olan kinim, nefretim büyük. Sana gücüm, kuvvetim yetmediğinden dolayı sen yürürken gölgen arkana düşüyor. Arkana düşen gölgenin üstüne basıyorum, basıyorum, bir nebze olsun içimdeki kin, nefreti, düşmanlığı soğutuyorum. Görüyor musunuz kardeşlerim? Şu düşmanlığa bakın. Ne kadar büyük bir düşmanlar. Bunu Rabbimiz söylüyor ya. Sen bırak şimdi o mutluluk mesajları, empati, sempati mesajlarını ya. Hiçbir zaman Yahudiler, Yahudi ırkı Müslümanları sevmemiştir, sevmez. Elinden gelse dünyada yok etmek isteyeceklerdir. Onun için kardeşlerim, madem düşmanın budur, sen de ona göre hamleni yap. Boykot mu edeceksin ürünlerini? Boykot et. Bugün Yahudilere en büyük darbemiz birlik beraberlik içinde olmamız. Bugün en büyük darbemiz Yahudi'ye ait her şeyi tamamıyla bertaraf etmemiz. Dinimize sarılmamız, birlik beraber olmamız. Böyle yaparsak Allah'ın izniyle hiçbir Yahudi hükmedemez, hükmedemeyecek.